Duygular insanı etkiler. Kin bir duygudur. Nefret bir duygudur. Ve bu insanın kararlarına etki eder. Allah ne diyor? Kininiz adaletsizliğe sevk etmesin. Peki sadece öfke mi hocam? Sadece nefret mi bizi etkisi altına alan? Hayır. Merhamet bir duygudur. Sevgi bir duygudur. Mutluluk, korku, bunların hepsi birer duygu. Bunlar da bizi etkisi altına alabilir. Allah bizden istiyor ki öfkelendiğinizde de adaletli olun. Kızdığınızda da adaletli olun. Nefret ettiğinizde de adaletli olun. Sevdiğinizde de adaletli olun. Adaletten şaşmayın. İnsanoğlu duygularına yenileceği için ve Allah da bunu bildiği için şimdiden uyarıyor bizi. Duygularınız sizi etki altına almasın. Duygularınızın esiri olmayın. Özellikle karar vereceğinizde duygularınızı kontrol edin. Ayetin verdiği mesaj bu.